Bütün varlık Allah'ın sevgisiyle varlıkta duruyor. Kelimeyi belki böyle kullanmak doğru olmaz. Allah'ın cezbetmesiyle varlıkta duruyor. Eğer dünya yörüngesinden çıksa, yani güneşin etrafından dönmekten vazgeçse, çıksa, mutlaka bir yere çarpar, darmadağın olur. Ama güneşin cazibesine kapılmış. Allah onu oraya cezbetmiş. Ne var orada? Niye onun etrafında dönüyor? Ay da dünyanın etrafında dönüyor. Güneşin etrafında döndüğü evet, bir şey vardır. Bütün galaksinin etrafında döndüğü bir şey vardır. Atomun içindeki çekirdekte evet, o cezbetme hali olmasa onun etrafındaki atomlar onun etrafında dönmez. Her şey birbirinin etrafında dönüyor. Onun için Kabe'ye giderken Kabe'nin etrafında dönüyoruz. Allah insana neyin etrafında dönmesi gerektiğini gösterir. Allah'ın, Beytullah'ın etrafında, Allah'ın evinin etrafında. Bu temsil. Yani Allah'ın rızasının etrafında, Allah'ın etrafında. Allah'ın etrafında kul nasıl döner? Nasıl dönebilir? Allah'ın esmasının etrafında, Esmaül Hüsna'nın etrafında, Allah'ın rahmetinin etrafında, Allah'ın sevgisinin etrafında, Rahman'ın etrafında, Rahim'in etrafında, Kerim'in etrafında, Tevvab'ın etrafında dönmen gerekiyor. Dönüp onu istemen gerekiyor. İstemek için ne yapman gerekiyor? Onu alabilmek için o isimde muamele etmen gerekiyor. O isimde evet, Allah'ın bir kuluna yapman gerekeni yapman gerekiyor ki o ismi alasın. Allah'ı istemek böyledir. Kabe'nin etrafında dönüş budur, böyledir, temsili. Ve hayat bundan ibarettir. Allah seni kendine cezbetmemişse sen Allah'a gidemezsin. Allah'a yakın olamazsın. Allah'ın cezbetmesi demek, Esmaül Hüsna'ya cezbolmak demektir. Allah'ın isimlerine cezbolmak demektir. Allah'ın o isimlerini istemek demektir. Öyle olmayı istemek demektir. Ancak o zaman Hazreti insan olur, Allah'a halife olursun. Yoksa sözün, işin lafta kalmış olur.
Mesela bizi 20 yıldır tanıyan kardeşlerimiz vardır. Bizimle beraber birebir yürümeye çalışan kardeşlerimiz vardır. Allah'ın şu ismi senin üzerinde durmuyor diyen biri çıksın. Her bir ismi için. Allah'ın şu ismi senin üzerinde durmadı desin. Tabii. Örnek. Örnek olmak böyledir. Yoksa nasıl örnek olacak? Anlatarak mı? Yok. Resulullah Efendimiz bir tek anlatarak değil. Örneklik anlatmak değildir. Bilgiyi nakletmek değildir. Onu ortaya koymaktır. Üzerinde göstermektir. Allah'ın Rahim ismini üzerimizde görmeyen var mıdır? Afu ismini görmeyen var mıdır? Kerim ismini görmeyen var mıdır? Allah'ın bütün isimleri böyle. Eğer biri bir ismi üzerimizde görmediyse söylesin. Yoksa Rabbini nasıl tanıyacaksın? Nefsinin pis halinden mi? Yok, olur mu öyle? Ha, o senin için örnekse onun gibi olmaya çalışman lazım. Önce senin o ismi sevmen gerekiyor. O ismi sevebilmen için o ismi görmen lazım. Kimin üzerinde göreceksin? Peygamberin üzerinde, o yoksa varisin üzerinde o ismi görmen gerekir. Allah saburdur, Resulullah Efendimiz sabırlıdır. Sen sabrı bilmen ayrı şey, o ismin üzerinde tecelli ettiği bir kulü görmek ayrı şeydir.